Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere koronavirüs ve aşısı hakkında bilgi vereceğim. Koronavirüs ne zaman çıktı? Koronavirüs aşısının kaç çeşidi vardır? Aşıyı kimler yapabilir? Aşı yapmak için nasıl randevu alınıyor onu anlatacağım. Koronavirüs dünyada ilk önce bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde Çin'in Wuhan kentinde çıktı. Türkiye'de ise on bir Mart iki bin yirmi tarihinde görüldü. İnsanların büyük çoğunluğu koronavirüs enfeksiyonu tehdidi altında ve hayatımıza konulan kısıtlamalar daha çok sayıda insanın ölmesini engelliyor. Ancak bir aşı vücudumuza güvenli bir şekilde savaşmayı öğretebilir. Bu aşı ya virüse yakalanmamızı önler ya da daha az ölümcül kılmasını sağlar. Bu virüs çıktığından beri aşılar üzerinde bir takım çalışmalar yapıldı. Üçüncü faz dediğimiz yani geniş kitlelerde denenen yaklaşık on bir aşı yapıldı. Bu aşılardan dört tanesi öne çıktı. Sırasıyla sayacak olursak BioNTech, Gamaleya Enstitüsü, Moderna ve son olarak da Oxford geniş çalışmalarda alınan ilk sonuçların yüksek oranlarda etkili olduğunu duyurdular. Yapılan araştırmalara aşıların etkinlik oranlarına bakılırsa BioNTech yüzde doksan yedi, Gamaleya yüzde doksan iki, Moderna yüzde doksan beş, Oxford ise yüzde yetmiş etki göstermiştir. Bu dört aşının ortak özelliği geleneksel aşılara göre, yani bugüne kadar yapılan aşılardan aşılara göre nispeten daha yeni teknolojilerle geliştirilmiş olmasıdır. Peki Türkiye'de hangi aşı yapılmaktadır? Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun, Çin şirketinin, BioNTech şirketinin geliştirdiği koronavirüs aşısı Sinovac yapılıyor. Ee, acil kullanım onayı vermesi sonrası ülke genelinde aşılama kampanyası başlatıldı. Peki aşıyı kimler yapabilir, ona geçelim. Evet, aşı yapılacak bireyler için dört aşama oluşturulmuştur. Bu aşamalar da kendi içerisinde ayrı gruplardan oluşuyor. Birinci aşama üç gruba ayrılıyor. İlk grup sağlık kurumunda çalışanlar, kamu, özel, üniversite, vakıf, tıp fakültesi ve diş hekimliği fakültesi, stajyer öğrenciler dahil, tüm kamu, serbest, eczane çalışanları, eczacı ve kalfalar dahil. İkinci grup ise yaşlı, engelli, koruma evleri gibi yerlerde kalan ve çalışanlar. Üçüncü grupta ise altmış beş yaş üstü bireyler yapılıyor. İkinci aşama ise iki gruptan ayrılıyor. Birinci grup hizmetin sürdürebilmesi için öncelikli sektörler. Yani Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, kritik görevlerdeki kişiler, zabıta, özel güvenlik, Adalet Bakanlığı, cezaevleri, eğitim sektörü, öğretmenler ve öğretim üyeleri, gıda sektörü çalışanları ve taşımacılık sektöründe çalışanlar. İkinci grupta ise elli ve altmış dört yaş arası bireyler yapılıyor.
Üçüncü aşama ise kronik hastalığı olan kişiler ve diğer gruplar oluşuyor. Dördüncü aşama ise aşılanma sırası geldiği halde zamanında aşı yaptırmayanlar yapacak. Ee, arkadaşlar aşıyı yapmak için nasıl randevu alınıyor onu göstereceğim. Arkadaşlar aşı olabilmeniz için önce kayıt yapmanız lazım. Birinci adımda e-nabız hesabından veya iki bin yirmi üçe mesaj göndererek öğreniyorsunuz. Böylece bu mesaj sayesinde hangi grupta olduğunuzu öğreneceksiniz. Buradan göstereyim. iki bin yirmi üçe ası yazıp boşluk, T C kimlik numarası yazıp boşluk, kimlik seri numarasının dört hanesini yazıp gönderiyorsunuz. Bir dakika içerisinde cevabı alıyorsunuz. Ben normal, e, bir vatandaşın T C kimlik numarasını kullandım. E, diğer gruplarda yer aldığı için Covid on dokuz aşılaması için öncelikli grupta değilsiniz diye bir mesaj aldım. Başka bir yöntemle kullanmak istiyorsanız, baktırmak istiyorsanız e-nabıza giriyorsunuz. Covid on dokuz aşı durumu butonuna basıyorsunuz. Oradan öğrenebilirsiniz. E, ikinci adımda aşı yapılacak grupta yer alıyorsanız randevu işlemi için M H R S uygulamasına yönlendiriyorsunuz. Tarih, saat ve aralık, aralıklarını seçilerek randevu işlemi tamamlanıyor. Üçüncü adımda ise randevu işlemi sonucunda vatandaşa mesaj ile bilgilendirme yapılıyor. Randevu bilgilerini e-nabızdan ve M H R S uygulamasından öğrenebilirsiniz. Dördüncü adımda ise aşı uygulayacak sağlık personeli aşı uygulamasından vatandaşın sorgulamasını yapar. Beşinci adımda uygulama üzerinde uygulanacak aşının barkodu okutulur ve kaydedilir. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra aşı uygulanıyor. Altıncı adımda ise aşı için ikinci doz aşısı için randevu oluşturuluyor. İkinci doz için oluşturulan randevu bilgileri vatandaşa kısa mesaj olarak iletiliyor. Ondan sonra elektronik aşı kartına e-nabızdan veya Hayat Eve Sığar uygulamasından ulaşabilirsiniz. Peki aşının yan etkileri var mıdır diye soracak olursanız, bugüne kadar mevcut aşı uygulamalarında ciddi yan etkilere rastlanmamıştır. Aşılama sonrasında görülen yan etkiler sıklıkla hafiftir. Bunlar da yorgunluk, baş ağrısı, ateş, titreme, kas uyuşukluğu gibi hafif yan etkiler görülebilir. Ee, onun haricinde ciddi bir rahatsızlık hissettiğinizde en yakın sağlık kuruluşuna gidebilirsiniz. Ee, arkadaşlar umarım aşı hakkında size faydalı bilgiler vermişimdir. Bir sonraki videomda aşı ve aşının uygulamasını göstereceğim. Takipte kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.